Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu firik pilavı nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi bütün tavuğumuzun yarısını düdüklü tenceremizin içine koyduk. Üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz serptik. Çevirerek bir güzel kızartıyoruz. Kızardığı zaman üzerine geçecek kadar kaynar su ekleyip düdüklüde 30 dakika kadar pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuğumuz pişti gördüğünüz gibi. Şimdi tavuğumuzu didiklemeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, didiklerken bir yandan size firik pilavından bahsedeyim. Firik biliyorsunuz Gaziantep'e özgü bulgur türü, yarma buğdayın biraz ateşte çevrilmesiyle elde edilen hafif yanık bir tadının ve kokusunun olduğu harika bir ürün. Siz de benim gibi bulgur aşığı bir insansanız çok beğeneceksinizdir tahmin ediyorum. Ve biz çok severek tüketiyoruz. Biliyorsunuz ben ilk videolarımdan biriydi. Etli firik pilavı hazırlamıştım sizlere. Bu sefer de tavuklu olanını paylaşıyorum. Etli de çok güzel oluyor. Tavukluyu da çok seviyoruz. Yanına işte cacık yapıp bol salatayla hafifleştirebiliyorsunuz bu pilavı. Çok lezzetli bir pilav. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hayran kalacaksınız, öyle düşünüyorum. Gördüğünüz gibi tavuğumuzu didikledik. Şimdi tenceremizin içine yaklaşık arkadaşlar 4 kase tavuk suyu ekleyeceğiz. Bu şu demek, biz yaklaşık 1 kase firik kullanacağız, 1 kase de bulgur kullanacağız. Yani hepsini 2 ile çarpıyoruz. 2 kase, 1 kase firik için 2 kase tavuk suyu, 1 kase bulgur için 2 kase tavuk suyu olarak. Tabi bu arada 1,5 yemek kaşığı domates ve biber salçamızı et suyu, tavuk suyu kaynadıktan sonra ekleyip bir güzel salçamızı açacağız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kaynadığı zaman öncelikli olarak firiği pişirmemiz gerekiyor. Firik biraz geç piştiği için önden firiği atıp bir miktar, bir yaklaşık bir 10 dakika pişireceğiz. Gördüğünüz gibi kısığın bir üstündeki ateşte, hafif yani bir ateşte pişirmemiz gerekiyor. Piştikten sonra yaklaşık bir su bardağı haşlanmış nohut ve bir kase bulgurumuzu ekleyeceğiz. Bir güzel karıştıracağız arkadaşlar. Daha sonra da dediğim gibi kısık ateşin bir üstü seviyede hafif orta ateşte bir güzel pilavımızı pişireceğiz. Tabii biraz daha su isteyebilir, tavuk suyu isteyebilir. Ben yaklaşık bu 4 kaseden sonra bir küçük kepçe daha tavuk suyu ekledim. Bulgurun biraz daha ihtiyacı vardı su çekmeye. Bu şekilde pişiriyorum arkadaşlar. Göz göz olduğu zaman zaten anlıyorsunuz bulgur pilavında.
Altını en kısa getireceğiz. En kısık ateşte suyunu çekene kadar pişireceğiz. Şu ana kadar fark ettiyseniz hiçbir şekilde yağ eklemedik. Tabi üzerine en sonunda zeytinyağında pul biberi kavurup üzerine döküp o şekilde pilavımızı hazır hale getirmiş olacağız. Gördüğünüz gibi şu an göz göz oldu pilavımız. Şöyle bir karıştırıyoruz, toparlıyoruz arkadaşlar. Hazır olduğunu hissettiğimiz zaman da en kısık ateşten artık ocağımızı kapatma yoluna gideceğiz. Pilavımızı bir güzel dinlendireceğiz. Şu an hazır oldu pilavımız. Gördüğünüz gibi hiç suyu kalmadı. Altını artık kapatıp bir güzel dinlenmeye alıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar üzerine yağ yakacağız. Gördüğünüz gibi bir böyle yağ sosluk kabımıza yaklaşık 2 tatlı kaşığı kadar pul biberi ekledik. Yağımızı kızdıracağız şimdi. Özellikle arkadaşlar biz hani üzerine bu yağı dökmesem ne olur diye bir düşünce aklınızdan geçebilir. Pilav şu anda lezzetli ama bu yağını dökerseniz şöyle üzerinde bir de cız diye sesi oluşuyor. Görselde gördüğünüz gibi daha bir lezzetli hale gelmiş oluyor. Ben bu yağın hepsini koymadım arkadaşlar. Göz kararı. Ne kadar pilav çekebilecekse o kadar yağ ekledim. Bir güzel karıştırıyorum. Şimdi yaklaşık arkadaşlar 10 dakika dinlenecek. Daha sonra da pilavımız hazır demektir. Tabii arkadaşlar ben size göstermeyi unuttum. O noktaları çekmemişim ama bulgurunu ekledikten sonra tuzunu ekliyoruz. Pul biberini ekliyoruz. Karabiberini ekleyeceğiz. Bu pilava en çok yakışan baharat karabiberdir. Mutlaka unutmayın. Arkadaşlar pilavımız 10 dakika kadar dinlendi. Gördüğünüz gibi üzerine döktüğümüz sosunu bir güzel çekti pilav. Yağını dediğim gibi göz kararı siz ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tane tane çok lezzetli, besleyici, harika bir pilav oldu. Mutlaka denemeniz gereken bir lezzet olduğunu düşünüyorum. Ben firik pilavını Antep'e geldiğim zaman tanıştım ve lezzetine hayran kaldım. Mutlaka denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Pilavımızı servis tabağımıza koyalım. Üzerini şöyle bir güzel düzelteceğiz. Ve üzerine didiklediğimiz tavuk etlerini servis edeceğiz arkadaşlar. Tavuk eti soğumuş olabilir. Yaklaşık 1 dakika kadar mikrodalga fırında ısıtabilirsiniz. Üzerine tavuklarımızı da koyduktan sonra bol karabiber serpeceğiz. Karabiber bu pilava ve tavuğa çok yakışıyor biliyorsunuz. Ve yemeğimiz hazır demektir. Arkadaşlar eğer siz de benim yemeklerimi, kanalımı, videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı ve videoları likelamayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.